Merhaba arkadaşlar, bugün futbol oynayacağız. Gol oldu yapacağım. Nereye vurayım? Hadi ortaya. Yes. Bugün arkadaşlar ortaya vurun. E-futbolda. Arkadaşlar direkt ben gol oldudan başladığım için ya şey ne yapacağımızı falan anlatamadım. Bugün
Give a little freedom,
şey yapacağım.
give a little peace. Show me that you mean it.
Ee, neydi?
Can you write it on your face?
Ha. P V B maç yapacağım.
You know.
Kim geliyor bana? Aman kötü birisi. Dur ben şu orası gitmiş. Um, arkadaşlar şuradan şuradan bir şey alırsanız sonra rezil. Aslında arkadaşlar birçok kişi buradan almıyor değil mi? Ya çünkü seksen iki, seksen iki, seksen bir, seksenlik. Ama şuradan çıkarsak görürüz ki bunlar doksan üç, doksan üç, doksan dört, doksan üç, doksan ikilik falan oluyor. Buradan alabilirsiniz, güçlendiriyor. Tamam arkadaşlar, ben P V B maça gidiyorum. P V B maçı eğer gelmezse şey yapacağız. Şuradan şöyle rastgele basacağız. Bu geldi. Sonra diğer rakibi de rastgele yapacağız. Öyle bir takım gelecek. Biz de maç yapacağız. Ama ilk P V B maç gelirse, P V B maç gelmezse yapacağız. Evet arkadaşlar, milli şeydi tabii ki. Türkiye'yi aldık. Kim hasar Özcan mı? Ya şu adamı şuraya koyacaksınız. Sonra Orkun'u da Kenan yerine alamıyor. Ah ve Orkun'u koyamaz. Ama güzel kadro ha. E Kenan Yıldız Juventus. Ha, Juventus. Şey değişikten. Piemont'ta B N'ye mi gitti Kerem? Kenan ya. on dokuz yaşında. Dur ama forveti değiştirelim oğlum.
Şunu değiştirelim. Tam forvet değiştirmeyelim. De şu adamı değiştirelim. seksen. Oğlum. Ah, şunu koyalım. Kimdi? Zeki Çelik.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week.
Sonra biz
She thought that I messed with so and so, but that was just a story. Life is good, no more parties, shit a guy might bore me. I come from that side of south where no fear was your uniform.
şey, en önemli oyuncumuz böyle bir kartla maç yapamaz.
Started dressing bright, reckon days look like a unicorn. But we was all onto something, this is what we rooted for. Yeah.
Böyle bir kartla yap.
Long time living in the city, city.
Tamam, hadi bakalım maça.
Long time living in the city, city.
Evet arkadaşlar, rakip çıktı. Rakip biz, bu bizim takımımız. iki bin sekiz yüz yetmiş dört kolektif gücümüz var. Bu da rakibin takımı iki bin sekiz yüz doksan dört ama kimin umurunda kolektif güç? Üh. Oğlum elli yedilik adamı niye koyuyor? Onu ben yedeğe koyamam ya. O kadar kötü bir adam ki. elli yedilik bizim ne yedekte var ne bir hiçbir yerde yok elli yedilik. Hadi bakalım maça ve rakibi yenmeye Türkiye. Umarım Türkiye olarak yenebiliriz Portekiz'i. Euro iki bin yirmi dörtteki maç gibi üç sıfır olmayacak arkadaşlar. Buna inanabilirsiniz. Aa, Ronaldo. Kenan koş koş koş. Kenan. Kenan. Kenan kaleye baktı. Oğlum önü niye bomboş? Önünü bomboş bıraktılar. Bu ne? on dokuz yaşındaki bir efsanenin önü nasıl bomboş olabilir? Tabii ki atar o zaman. Kenan Yıldız. Oğlum topu bomboş bırakıyordunuz adamın önünde. Savunması mı yok bu adamın? Değiştirmiş galiba, savunması yok. Orada Semih'e doğru bir pas. Ama ben havadan göndermedim Hakan. Hay Hakan hay.
Şimdi Kenan, Ferdi, Ferdi mükemmel Semih. Semih. Bunların savunması mı yok? Savun Ha! Savunması olmadığı için iki tane gol attık demiştim. Of be Kem. Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy ya. Piu, senin ayakkabı bağcıklarına. Bağcıklarını mı bağlayamıyorsun? Ne oluyor? Berat. Arda. Kenan Yıldız. Vurdu. Ah. Ya yine önünü bomboş bıraksalardı yine atardım. Hani bomboş bırakmıyorlar artık. Hatalarını anlattılar. Neredeyse iki yiyorlardı öyle olduğu için. Tamam biz daha çok yapmayalım dediler. Ya ne yapıyor Hakan? Hakan Çalhanoğlu bu maçta acayip kötü. Orada koydun o mu? Bernardo dışarıya vurdu. Çünkü çok kötü. Oh, zaten orada iki savunma bir kaleci duruyor. Üç kişi duruyor. Şöyle pozisyon değişimi. İleri gidin. Ronaldo sen de git. Orada. Oradadan Kenan'a doğru bir pas. Geçmiyor da geçmiyor. Kenan, Kenan, Kenan. Kenan, hay ben senin. Yine mi saçınla uğraşıyorsun? Hayır. Ferdi. Barış. Hay ben senin kaleci ya. Kaleci. Topları tokatlıyor böyle. Topun canı yandı. Abo. Hakan taça gönderiyor. Abo Ronaldo geliyor. Ronaldo. Ronaldo gelirken kaleyi kapa. Oh! <laughs> Ay Bernardo Silva. Ne biçim bir vuruş. <laughs> Allah'ım, Bernardo Silva dünyanın en kötü vuruşunu yapıyor. Çocuk şu anda çıldırıyordur.
Kerem. Hakan. Rövaşata pası. Kerem. Kerem Ferdi. Kerem'in ayağından Kenan'a gitti top. Mendes. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo Mert çıktı. Mert çıktı. Anthony Silva. Uzaklardan bir vuruş Mert Günok. Ve şimdi Neto Ferdi araya giriyor ama şimdi Neto'da kaldı top. Merih. Bozkurt Merih. Ruben Dias orada. Orada Özdemir'e ne biçim bir pas. Oo, Mert Günok. Abdülkerim. Kerem. Mük bir pas Kenan'a. Kenan, Kenan, Kenan. Orta. Hay ben senin ortana Kenan. Yuh yani. Hayatımda öyle bir orta görmedim. Direkt dışarı atıyor be. Kerem'in mükemmel pası. Kenan'ın kötü rezil pası. Kaleciyi çıkar, kaleciyi çıkar. Çık kaleciyi çık. Oğlum bunlar kaçıncı kez bomboş kaleye atamıyor ya. İkinci kez ve bir tane de kalenin dibinden Bernardo Silva yine kaçırmıştı. İki savunma falan var orada. Ama iki savunma olduğu için savunmamız da iyidir. Oh ya. Mert. Ya Ferdi ya senin. Ne? Mert. Günok. Neto niye geriye dönüyor Kenan? Kenan. Barış, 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 Barış. Neredesin be Barış? Ronaldo dışarı vuruyor. Hayır.
Merih. Merih Demiral skills. Barış. O ne biçim bir orta Kenan. Ay ben senin bayrağını ya. Hakem ben senin bayrağını ya. Pa! Ama çok bekliyorsun be Barış. Çok bekliyorsun. Çok bekliyorsun ama Barış. Çok bekliyorsun. Bir sağ ayağımla vuracağım diye o yanı çeviriyorsun falan. Ne kadar şey yapıyorsun. Ne güzel ceza sahası dışı gol atacaktık be. Barış. Of. Ay Barış ya. Of Barış ya. Çok noob değil ama. Ya oyunda hakkı verilmemiş. Gerçekten mükemmel ama oyunda hakkı verilmemiş. Oğlum Kenan bile köşeden dışarı vurmuyor. Berat Mert. Alnı kurtarırım ben Mert. Defansa ne ara geçirdik ya? Merih. Orada gitti oldu. Barış şimdi. Ferdi. Ferdi koş Ferdi. Yendik zaten ama ikiyi de isteriz. Kenan. Dışarı. Bence çıktı oyundan. Zaten yendim. İkiye de attı. Aa, çık. Çık. Ağlama çık. Çık işte bu. Ağlama. Ağlama. üç sıfır yenmiş olduk. Çünkü maçtan çıktı. Bakın şimdi. Maç geçmişi. Şuradan görüyoruz ki üç sıfır yendik.
If it's love, then you know that I'm with it. I've been down with the groove and the rhythm.
Bunun doğası kadrosu.
From a city where I gotta make a living. Looking at Yeah, another day, another dollar.
Burası böyle.
Yeah, cause you my lady, I will holler. God, tell me how you feeling. Cause lately we've been dealing with the realest emotions, yeah. Struggle been real, the bubble revealed, yeah. We gotta prevail, can never be stale, yeah.
Arkadaş isteği gönderdim.
I wrote you a letter, you checking your mail, yeah. They loving the kiss, they loving the tell, yeah.
Giriş.
Keep it alive, they wanna yeah. Since they're younger, they just want me to fail, yeah. A story of a young man trying to keep love alive in the midst of the madness that we have.
Takımı sabote etme.
Let's get down, I don't wanna waste your time.
Takımını sabote etme diye şey yaptım oğlum çocuğu. Şikayet ettim. Arkadaşlar şimdi şurada otuz tane futbol paramızı aldık ve doksan yedi mi? Yapma. Of ya. Dur, görevlerde ne zaman e-futbol parası? Hayır, görevler.
If you ever get, there's gonna be a sequel. Yeah, I write rhymes and lifetimes. I live the bird, the big. I turned the L's to wins. I felt the tides, I felt the winds from miles away.
Ne?
Yeah,
Aa, dur bunları yapalım. Arkadaşlar bu görevleri yapalım. Hareket etmek için son. Şut çekin ve bir gol atın. Ha! Aa. Gol atamıyorum bildiğin. Ne? Pas veremiyor. Ay ben senin şut çektiğin yere. Hazır değilim. Ya şut çektim işte. Sol tarafa pas vermek istediğiniz oyuncuları falan filan filan. Düğmesine bas. Basarım hiç sakın da. Hayır ya, yanlışlıkla.
Kaleci atlayamıyor ki bildiğin. Yes. Oy Alexander Arnold. Sonra elli futbol parası, hadi bakalım. <laughs> Sonra sizle haftanın kartı şeyini açacağız. Depar ve baskı düğmesine basın al inşallah. <laughs> Çok basit. Çok basit. Ben bunu yapıyorum yani. Ya bunlar basit ya. Tamam. Alexander. Arabası öğreneceğim. Çok kötü bu arabası, zaten beceriyorum. Arabası için hep elli futbol parası, belki beş olurdu. elli çok fazla. Ama Roberto Carlos'a veremez ki. Roberto Carlos'a verirse tabii çok zor olur. Roberto Carlos'a verme ama Mbappe. Şöyle sonra şuna. Sonra hayır, yanlışlıkla. Yanlışlıkla verdim. İnternet kötü çek. Lautaro'ya verirsek gol olur ama. Yes. Boşta kalan top. Yes. Tamamlandı. Oo, buralar çok iyi. Durun şu Alexander Arnold'u bir güçlendirelim ilk ya. Nerede Arnold? Buradan şu kadar yeter ya. Bayağı oldu hatta. Ne? Sadece yirmi sekiz mi?
doksan. Evet, son olarak şuradan oyuncu çıkar mı? David Raya'ya hiç gerek yok. Theo Hernandez'i almışım. Abdülkerim'e gerek yok. Lukaku'ya yok. Şu Parot'a gerek yok. Şunlara yok. doksan beşliklerden istiyorum. Arkadaşlar bakmama challenge. Siz de tıklayın benimle beraber yüz yazan yere. Bakmama challenge. Ben bakmıyorum. Siz bakın isterseniz. İyi biri mi? Kötü mü? İyi. Bence iyi. Kane en iyisi. Ama benim zaten doksan dokuzluk Kane'im vardı ya. Ama en iyisi geldi. Bakalım kaçlık. Oğlum bu adam
Letting love and lead the way.
şaka mı?
No, I'll never let you go.
Arkadaşlar şaka mı bu?
Like a river through your soul.
yüz iki.
Thought I'd never find my life.
yüz ikilik Harry Kane.
Never justify my feelings. I've been searching for all time.
Ve görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.